Zikir eden sen demesen de o kendiliğinden düşünür. Zikir eden sen demesen de o kendiliğinden düşünür. Mesela bu koca gökler nasıl duruyor diye inceden inceye düşünmeye başlar. Bu gökler nasıl duruyor kendi kendine? Direği yok. Bu evi tutan şeyler var, kolonlar var. Bu gök nasıl duruyor? Bu yıldızlar nasıl orada semada duruyor? O güneşi kim orada tutuyor? Bu dünya nasıl kendi etrafında böyle bilmem kaç bin kilometre hızdan hiç böyle sapmaksızın dönüyor? Düşünmeye başlıyor. Zikrettikten sonra önce zikir, sonra tefekkür. Bu tefekkürden sonra gökler ve yerler nazarından kalkar. Artık bu tefekkürden sonra onun gözünden bu gökler, yerler kalkar, eserden müessire geçer. Bu sefer eseri düşündü, baktı, lambaya baktı. Ondan sonra onu düşündükten sonra yahu diyecek ki bunu yapan biri var. Göremesem de eserinden ne anlıyorum? Eserin sahibi var. Mevla-i Teala'yı görür gibi olma makamını kazanarak Mevla ile sanki yüz yüze olur. Yani lambaya bakıyorsun, düşünüyorsun. Ondan sonra diyorsun ki bu lamba kendi kendine olmadı. Bunu bir usta geldi buraya yaptı, taktı. Bu duvarı birisi geldi onardı, işte tamir, bu tahtayı birisi astı. İşte bu esere bakıp müessire gidiyorsun. Binaya bakıyorsun, diyorsun ki buranın bir mimarı var, ustası var. Ustabaşı olmasa, mimar olmasa, müteahhit olmasa, sıvacısı olmasa, kalıpçısı olmasa, işte siz söyleyin elektrikçisi, tesisatçısı olma, bu bina kendi kendine olur mu? Önce esere bakıyorsun, göklere bakıyorsun, dağlara bakıyorsun, ovalara bakıyorsun, yıldızlara bakıyorsun, güneşe bakıyorsun, aya bakıyorsun. Sonra onlar nazardan, aradan kalkıyor. Sonra onları yaratanı düşünmeye başlıyorsun. Ondan sonra Mevla'yı görür gibi ibadet etme makamına ulaşıyorsun. O zaman ona hitaben konuşmaya başlar. Bu sefer Mevla'yı düşündü, tefekkür etti, etti. Aradan eserler kalktı. Bu sefer der ki Kur'an'ın ifadesiyle Rabbena ma halakta haza batila. Subhaneke fakina azaben nar. Ey Rabbimiz, sen bunu, bu yaratılanları, dünyayı, kainatı boşuna yaratmadın. Seni tenzih ederiz. Sen bütün noksanlıklardan münezzehsin. Öyleyse bizleri ateşin azabından koru derler. Demek ki akıllı adam böyleymiş. Bunu söylermiş. 40 sene tefekkür etmeden gezen bir insan, Ya Rabbi bundan önce 40 sene dolaştım, bir şey düşünmedim. Düşünmemekle senin ayetlerine zulmettim. Bu yüzden de ateşin azabına layık oldum. Beni ateşin azabından koru der. Bir insanın kafa gözleri bu işleri görmez, ancak ruhun gözleri görür.